Merhaba arkadaşlar. Şu anda Çanakkale'deyiz. Gördüğünüz gibi Çanakkale geçilmez diyoruz. Şu an Çanakkale Tanıtım Müzesi'ndeyiz. Bu Çanakkale Tanıtım Müzesi'nde çeşitli odalar var. Her odada Kurtuluş Savaşı'nın bir bölümü ele alınıyor. Bu Kurtuluş Savaşı ruhunu gerçekten insanlara yansıtıyorlar yani. Buraya biz nasıl geldik? Ücretsiz bir şekilde geldik. GSB'yi takip ederek orada geziler oluyor. O gezilere başvurarak siz de ücretsiz bir şekilde buraya gelip gezebilirsiniz. Tüm her şey GSB'ye ait. Şu an mutluyuz yani. Teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi. Burası çeşitli simülasyon odaları var. Bu simülasyon odalarına girip Çanakkale ruhunu yaşıyorsunuz.